Bu olur. Bir de Abbas Güçlü'nün programında çok önemli bahsettiği bir nokta var, detay var. Bütün basın onu kaçırmış aslında. Abbas Güçlü'ye gerçekten teşekkür etmek gerekiyor. Geçen akşam Genç Bakış programına katıldığımda ben de orada duydum, öğrendim. Oradan kısa bir bölüm var. Onu size aktaracağım. Sonra bir yorum yapıp hemen reklama gideceğim.
Avrupa Birliği temsilcisinin Anıtkabir'deki fotoğrafı da hazır. Bunu içine sindiren var mı? Hükümet sindirdi mi içerisine? Eli cebinde Anıtkabir'deki bu fotoğrafı nasıl içine sindirebildiler? Bu Yeniçağ Gazetesi'ne de manşet oldu. Çıkar ulan o elini cebinden şeklinde ağır bir ifade kullanmışlar ama gerçekten de hak edecek bir şekildeydi. Ee, Anıtkabir'de mozole ziyareti sırasında e, eli cebinde bir fotoğrafı e, hak etmiyordu Türkiye ve bunu e, tepki gösterilmesi gerekiyordu. Eğer tepki gösterilmese bundan sonra geldiklerinde e, çok daha farklı görüntülerle karşılaşabiliriz. O fotoğrafı biraz daha yakından getirip ekrana e, koyarsak e, çok daha çarpıcı bir şekilde anlaşılacaktır. Ben Sayın Öymen'e de bunu sormak istiyorum. Buna siz tepki gösterdiniz mi efendim?
Evet, şimdi bunun cevabı şu değerli arkadaşlar. Çok uzun yıllar biz Türkiye ile A B arasında ekonomik ilişkilerden bahsederken elinizi cebinize atın diyorduk.
Sadece fotoğraf.
Şimdi elini cebine atıyor.
Evet sevgili seyirciler, gerçekten çok ilginç. Barroso Atatürk'ün mozolesini ziyaret ediyor ve eli cebinde. Atatürk'ü sevmek zorunda değil. Türk vatandaşı değil, bir Türk değil sonuçta. Atatürk'e saygı duymak zorunda. Çünkü bir milletin sembolüne saygı duymak zorunda. Nasıl ki camiye elinde bira şişesiyle, ayakkabısıyla giremeyecekse Atatürk'ün mozolesini de ziyaret ederken bu şekilde davranamaz. Türk milletinin kutsallarına dikkat etmek zorunda ama son derece saygısız, hatta tırnak içinde söylüyorum, şerefsiz bir hareket bu yapılan hareket. Bunun mutlaka hesabı sorulmalı ama elini cebine sokan bir adam o hareketi yaparsa Bulgarların Türk balıkçıları öldürmesi de çok zor olmasa gerek.